Oğlum Kerim saçmalıyoruz bak ya. Ya kız evdeyse?
Oğlum şu kardeşine biraz güven, gözünü seveyim ya. Evde falan değil.
Oğlum nasıl güveneyim? Eski sevgiline hediye aldığın kolyeyi evine girip çalalım diyorsun bana ya.
Oğlum 20 bin lira lan o kolye. Ayrılırken yüzüme atar dedim, atmadı. Şimdi gireceğiz alacağız. Sen sakin ol, bana bırak.
Yok kanka olmaz. Delikanlı adama yakışmaz. Bak buraya kadar geldim ama ben yapamayacağım. Sana iyi bak.
Oğlum bana bak, 20 binin 10 bini senin olur lan.
Nereden giriyoruz? Plan ne?
Allah senin cezanı versin. Çıkar şunu, çıkar.
10 bine babamı bile satarım.
Kardeşim plan şu, bak. Hiç öyle oradan girdik, buradan zıpladık falan yok. Çilingir'i arıyoruz.
He.
Kapıyı açıyor, lık içerideyiz. Bu.
Ya çilingir anlarsa evin bizim olmadığını?
Kralı gelse anlamaz, ben bir sene girip çıktım bu evde.
Tamam iyi ara.
En yakın çilingir çalıyor.
İyi bari o.
Alo.
Alo abi, çilingir mi?
Evet kardeşim buyur.
Abi kapıda kaldık da ondan aradım ben.
Başka zaman aramazsınız ki zaten.
Nasıl?
Yok bir şey. Canım içi kapı açık mı kapalı mı?
Abi kapalı, kilitli değil ama.
Oğlum kitleseniz de hırlısı var hırsızı var manyak mısınız ya?
Abi çok düşüncelisin, Allah razı olsun, sağ ol.
Ben düşünceliyim de siz değilsiniz ya. Kilitli kapıya daha çok alıyoruz.
Abi çok acelemiz var da bizim. Kaça geliyorum bu arada, kaç lira?
750.
Abi 750 çok dedin ya. Ya biz o zaman şey yapalım. Biz o zaman bakalım başka çilingirlere bir bakalım. Sen tekrar ararım abi ben.
Bana bak, başka çilingire bakıp sonra beni tekrar ararsan 1500 olur.
Niye ben fiyatları karşılaştıramıyorum?
Oğlum ben o zaman kendimi kötü hissedeceğim. Diyeceğim ki millet ne paraları açıyor, ben mal gibi bu parayı açıyorum diyeceğim. Onlar çok yetenekli, ben yeteneksiz miyim diyeceğim.
Abi estağfurullah, yetenekle falan ilgisi yok da. Tamam neyse tamam 750 anlaştık o zaman.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım adresi ver.
Hadi. Levent Caddesi No 3 Beşiktaş.
Oğlum benim dükkanım çok yakın lan. Hemen arka sokağa bekle. Bekle.
Tamam hadi.
Kapar, kapar hadi.
Tamam 750'ye bağladım.
Tamam.
Geliyorum.
Benden düşmüyor ama değil mi 750?
Tamam benden düşüyor ya.
Ben 10 binimi kılçıksız alırım.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bayağı yakın mısın?
Acayip yakındı. Acayip yakındı. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kapı bu mu?
Bir şey söyleyeceğim. Kapı bu.
Çekilin. Açılın. Ben çilingirim. <laughs> Hep bu şakayı yapıyorum. Acayip ya. Kimse gülmüyor. Al bakalım.
Abi ben bir şey sormak istiyorum ya.
Evet.
Sen şimdi çilingirsin ya, bütün kapıları açabiliyorsun.
Hı. Evet.
Niye hırsızlık yapmıyorsun? Seni durduran ne?
Polis. Ne bileyim yasalar. Göt korkusu. İyi bir insanım da diyebiliriz oğlum. Niye yapayım ben böyle bir şey ya?
Tabii. Oğlum nereden çıkıyor hırsızlık falan?
Allah Allah.
Sen tövbe estağfurullah, Allahu
Merak et.
Lütfen ya.
ekber.
Tut onu.
Hadi bakalım.
Kapı bu değil mi oğlum kesin?
Bir şey söyleyeyim. Kapı bu.
Senin evin.
Evet bizim evimiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım inşallah.
Kapı iyi kapanmış. Acayip kapanmış.
Abi böyle mi açacağım? Bir alet, edevat bir şey yok mu?
Sana ne oğlum? Sen beni kapıyı aç diye götürmedin mi? Nasıl isterse böyle açarım, ister böyle açarım. İster açıl susam derim açılır. Sana ne ya, istediğim gibi açarım. Allah Allah.
Abi biri görecek, hırsızlık mırsızlık yapıyorsun. Bu ne? Omuz mu atarak açacağız kapıyı ya?
Senin evin değil mi oğlum? Görse ne olacak?
Tabii benim.
Kim seni hırsız zannedecek?
Yok da yani böyle mi açılıyor? Sistem bu mu yani?
Lütfen ya, hadi hep beraber.
Ne hep beraber?
Hep beraber bir omuz atın, hep beraber.
Bu ne ya? Az solist gibi şarkıya davet hep beraber.
Toraman, terbiyesizlik yapma ya, hadi bir omuz atın açılacak oğlum ya, hadi.
Allah Allah.
Gel, üç deyince tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç demedim. Üç demedim oğlum, bak hemen atlıyorsunuz, yapmayın böyle şeyler ya.
Abi bunu üçümüz açacaksak o zaman parayı da üçe bölelim.
He?
Açma. Açmıyorum kapıyı, nasıl
Bak bak triplere bak, açtın sanki ya.
açmıyorum kapıyı.
Zaten açmadın ki.
Açmıyorum. Dışarıda kalın.
Abi iyi misin? Gözünü seveyim. Anlaştık işte 750 lira dedi.
Son hamlemde açacaktım.
Ya bırak Allah aşkına yeme bizi ya burada. Omuz atıyorsun kapıya ya. Hala bak.
Ha, açtı lan.
Vallahi açtın ha.
Göt gibi kaldınız, ne oldu? Son hamle dedim oğlum ben size. Son hamle ya, çilingirim oğlum ben.
Doğru, sağ ol. Doğru.
Manyak mısın? Bakın, çilingirin açamayacağı kapı yok. <laughs> Hep böyle derim, kimse gülmez buna. Geçen hanım bana dedi ki bak.
Ne dedi ya? Hadi anlat ha.
Ya dedi, Necati dedi. Bizim dedi, oğlan dedi çok içine kapanık dedi. E dedim getir açayım dedim, ben çilingirim sonuçta. <laughs>
<laughs>
Tamam ya. Hadi ver parayı ver.
Abi ben şunu vereyim sana.
Sağ ol canımın içi.
Abi şöyle. Şöyle takdim edeyim.
Eyvallah.
Hadi kendine iyi bak.
Tamam haydi bakalım. Eyvallah, görüşürüz gençler.
Hadi abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Abi biz gireceğiz.
Abi çık da girek içeri hadi.
Girek içeri be oğlum, öyle hemen içeri girelim falan yok. Bu evin sizin olduğuna dair bana kanıtlamanız lazım.
Kanıtla.
Vallahi bizim abi.
Oğlum şunu baştan <laughs> desene gelin ya. Lan ne vallahi bizim?
Ha.
Vallahi bizimle olur mu oğlum o işler ya? Allah Allah. O zaman Kur'an çarpsın benim bu ev. Ev benim artık. Benim ev.
Abi ev bizim. Bak şöyle yapalım istersen. Bak sen açtın ya.
Evet. Evet.
Girdiğinde sağ taraf salon.
Klasik Türk evi.
İlerisi direkt karşısı mutfak.
Klasik Türk evi.
Sola döndüğünde tuvalet var.
Bu da klasik Türk evi.
Abi ben de klasik Türk'üm zaten ya.
Oğlum tebrik kapatırım ha.
Abi dur tamam gözünü seveyim kapatma.
Evet.
Kapatma. Tamam kapatma.
Bana bakın oğlum, bana bir kira sözleşmesi, bir tapu mapu bir şey vermeniz lazım.
Onlar yok.
Bunlar yok.
Var da ya,
Ya yanımızda değil abi.
Kaparım ha.
Abi
yanımızda değil abi.
Belamı versin kaparım ha.
yanımızda değil.
Ne demek yanımda değil ya? Tamam lan. Şöyle yapalım o zaman.
Ha.
Siz girin. Doğal yaşamınız gibi takılın. Ben ikna olayım. Oğlum devlet çok sıkı tutuyor bu işleri artık. Çilingirler böyle zan altında hep.
Tamam girebilir miyim?
Girin girin hadi girin.
Bizim evimiz ya.
Tamam oğlum girin, ben biraz şey içim rahat etsin diye.
Allah Allah. Bak salon.
Aynen abi. Ben böyle eve girdim hep bir koltuğa bırakırım kendimi abi.
Hep bırakır koltukta böyle hareket eder hep.
Aynen böyle şöyle.
Bu tekli de benim hep. Ben hep geldiğimde buraya böyle otururum mal gibi.
Belli zaten. Mal gibi anca yayılıyorsunuz. Bu ne oğlum? Yediğinizi içtiğinizi yere atıyorsunuz Allah aşkına ya.
Oğlum bir kız arkadaşınız gelse sizi böyle görse ayıp değil mi lan?
Asla biz de öyle bu eve dişi sinek bile giremez.
Hiç.
Asla.
Gerçekten hiç gelmedi mi lan?
Hayır.
Lan sizin gibi gençler vallahi çok enteresan ya, helal olsun. Ama oğlum bak bunları böyle yerlere atmayın, kurban olayım ya.
Bir ara temizleriz.
Alın şunları bak, evin her yeri bir şey Allah aşkına.
Bir ara bir temizlikçi çağıracağız da bakalım.
Bak. Kurban olayım hep en azından şuraya koyun ya. Ay, buralarda hep. O ne lan?
Ne?
Oje. Hani bu eve dişi sinek bile gelmemişti?
Gelmedi abi.
Kimin bu?
Benim. Benim. Ya ben de onu arıyordum <laughs> vallahi ya. Ben tırnaklarımı yiyorum da o yüzden sürüyorum.
Hı?
Yediğim zaman acı oluyor.
Abi doğru, aramızda kalsın, Kerim bazen oje sürüyor.
Doğru mu?
Sürerim. Tabii.
Sür lan. Sür oğlum, benim emin olmam lazım. Sür.
Sür kanka.
Süreyim mi?
Sür.
Bak böyle sürülüyor.
Sür sür, iyice sür. Biliyor da. Enteresan.
Bilmem, ben sürüyorum bunları. Böyle bu şekilde.
Tamam oğlum, ben de küçükken tırnağımı yermişim. Anam hep gına yakarmış yemeyeyim diye. Ama yine de onları ortada bırakma Kerim. Kerim'im yapma böyle şeyleri. Ayrıca oğlum her yer çok pis ya.
Ne yapayım? Onu kaybettim de onu buldum.
Heh. Allah Allah.
Yememek için.
Bak şuralar oğlum koltuk moltuk baksana leş gibi, Allah kahretmesin ya bak.
Temizlik işte şey yapacağım.
Yastığınız. Ağda. Kimin bu?
Benim. Benim.
Kimin?
Benim, benim.
Senin.
Ha?
Ben lazere gidiyorum.
Oğlum o yüzden mi bakıyorum? Doğru mu söylüyor diye bakıyorum. Bak hani lazerden.
Doğru doğru.
Kerim?
Evet. Kıl sevmiyorum da. Kıl sevmiyorum. Ondan dolayı.
Allah Allah. Al tamam peki. Al Kerim'im al. Al ama bak. Oğlum her yerde bırakmayın. Şunları da Allah aşkına toplayın.
Vallahi çok pis bırakmışız hakikaten.
Kimin? Ne oldu lan?
Bu sefer benim değil abi.
Senin değil mi?
Yok.
Ne yapayım abi? Çok rahat oluyor ya. Bunu giyiyorum böyle balkonda bir güneşleniyorum. Oh! Bikini çok güzel. Bunu nasıl kadınlara kaptırdık biz ya?
Diyorum iz olur diyorum. Hep yine de gidiyor. İlle de bununla güneşleneceğim.
Bayılıyorum. Böyle iz oluyor. Buralar üçgen. Bayılıyorum ya.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ben anlıyorum. Ben size saygı duyuyorum.
Saygı duymak zorundasın.
Zorundasın.
Tamam. Bu ev sizinmiş. Ben başka kapılara da şey var da ben gideyim.
Gitme ya, bir çay içelim ya.
Çok Allah razı olsun. Sağ ol. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Vallahi.
Hayır.
Kal ya, otur biraz daha.
Hayır, hiç gerek yok. Sağ ol.
Allah aşkına.
Sağ ol. Buyurun.
Eda'ya bakmıştım.
Eda mı? Eda.
O ben değilim.
Bir dakika. Gel bakalım. Gel bakalım cici kız gel.
Erkeğim ben.
Gel, gel. Oğlum gel. Delikanlım. Gel bakalım. Şöyle bir girsen.
Şuş yavrum.
Vay aslan koç.
Aslanım benim. Kim bu Eda?
Eda işte burada oturuyor.
Burada oturuyor Eda.
Hı hı.
Abi benim eski sevgilim.
Eski sevgilim mi? Siz Eda ile ayrıldınız mı? Eda boşa düştü yani. Güzel.
Lan! Oğlum, yavrum. Aslanım benim.
Eda sorularımı çözecekti. Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda? Nerede Eda? Ne?
Sen şey yap, sorusunu çöz.
He ben çözeyim tamam. Aç bakayım hangi soru?
Çöz sorusunu. Ha.
Aç bakayım.
Oğlum yapma yavrum.
Karşılık veriyor piçe bak.
Ne yapıyorsun sen?
Yavrum.
Oğlum aç lan, sorunu çözeceğim.
Yavrum.
Aç, ben yardım edeceğim.
Sorunu aç, şu soruyu
Aç.
Ne oldu?
aç abi çözsün.
Ne oldu?
Aç, aç bakayım aç. Aç eğitim gel.
Abi çözsün soruyu yavrum. Aç hadi soruyu lan.
Gel hangi soru bakayım, hangi soru?
Ben de 3'e gidiyorum bu soru.
Kaça gidiyorsun sen? 3'e gidiyorsun. Bu mu? 3'e 3 kere 3 diyor. Oğlum 9 lan bu.
Ya bana vurma, dayak yiyorsun işte.
Oğlum.
Oğlum.
Yavrum, evladım tamam.
Soru bahane, Eda şahane.
Çık yürü git lan, çözme sorunu morunu. Çık git.
Ya
Sapık, sapık bu çocuk. Çık. Yürü.
zaten siz soru falan çözemezsiniz ya. Gideyim de 5. kattaki Cemre'ye çözdüreyim. Cemre! Cemre! Cemre!
Piçe bak, apartman dershaneye çevirmiş. 6 da buradaymış.
Enteresan bir çocuk. Neyse bana müsaade.
Ha.
Gitmeden bir küçük su okuyayım ya. Lavabo neredeydi?
İleride solda abi. Şaşır.
Seni denedim çakal.
Ben anladım ben.
Seni denedim.
Anladım. Oğlum yürü şu kolyeyi bulalım çıkalım yürü gidelim ya.
Hadi şu kolyeyi bulalım.
Ay öyle unutmuşum abi evde ya.
Ya kızım stres yapma ya. Ben 20 yıllık çilingirim. Tut bakayım şu çantayı. Aç bakayım kenara.
Abi şey mi, alet çantasını mı denesen?
O alet çantası değil ki sefer tası. Yemek var onda. Yengen yemek koymuş. İstersen yiyebilirsin.
Yok tokum sağ ol. Abi bir saniye sen gel abi. Tut abi. Madem öyle açıyoruz ben. <laughs> Ben açtım.
Aa, bak ben yordum, sen açtın. İşte birliktelik. Çak hop şaka. <laughs> Çilingir şakası.
Buyurun.
Tamam, sağ olun abicim. Ben...
Şimdi bana bu evde oturduğunu ispatla. Ondan sonra ben de gideyim yemeğimi yiyeyim.
Ha, şey yani böyle kira sözleşmesi falan gibi mi evde?
Abi sol taraf.
He sağ ol.
Kerem, ne işin var senin benim evimde?
Benim evim mi? Bir dakika.
Abi ev benim ya, görmüyor musun? Çilingirle girmişler.
Salak sen de çilingirle girdin. Bunda bir şey yok.
Şöyle kartımı takdim edeyim. Çilingir Hasan. Her türlü açarım.
Hasan Usta ne kadar açıyorsun?
1500. Sen kaça açıyorsun lan?
750.
Ulan ben 750'ye evden çıkmam.
Allah kahretsin ya. Dalga geçiyorlar işte.
Eda senin ne işin var benim evimde ya?
Senin ne işin var benim evimde?
Kızım sen bu çocukları tanıyor musun ya?
Evet tanıyorum, eski sevgilim.
Eski sevgilisi Hasan Usta, eski sevgilisi ya. Kerim canım bana her şeyi anlattı. Abi dedi eski sevgilim vardı Eda falan filan dedi. Kız o yüzden gelmiş. Çocuk da kapıda kalmış. Sorun yok yani. Hadi Hasan Usta sen de git de mesleğimizi kötüye kullanma.
Ulan 750 liralık adam bana meslek öğretiyor ya. Allah Allah. Kızım şu evde oturduğunu ispatla da ben gideyim.
Ben ispatlayayım tamam. Abi bir gider misin o çekmeceye? İlk çekmeceyi aç. Aç ilk çekmeceyi.
Açma, boş ver ya.
Aç aç. Heh, Kerem'in bana ilk aldığı gül var. Kurutmuştum. Evet. Bir yandaki çekmeceye geç. Bir yandaki çekmece. 6. ayda bana aldığı ayıcık. Ya bir yanında böyle fotoğraf albümümüz olacak ikimizin sakladığım. Hah, kiminmiş benim ev.
Ananı avradını. Ne gerek var?
Sen atmadın mı ya onları?
Atmadım, kıyamadım.
Ya bak unutmamışsın ya işte. Demek ki sen bu çocuğu seviyorsun. E barışın hadi. Allah Allah. Hadi barışın da ben gideyim.
Eda. Beni affedebilecek mi ya?
Ay, özledim zaten, affet. Affet.
Pardon, pardon kızım, pardon kızım. Geç, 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 geç. Kızım.
Özledim zaten.
Bir dakika Kerim oğlum sen... Ben yanlış anlamışım. Devam et, devam. Sar, sar. Sar, sar. Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi barışın. Hadi selametle.
Hasan Usta. Hazır sıcak bir ortam oluştu. Biz de birlikte bir çilingir dükkanı açıp işleri büyütmez miyiz?
Siktir lan 750 liralık adamla dükkan mı açacağım ben?
Allah kahretsin Kerimcan. Yazıklar olsun. Veremediniz, bir 1000 lira falan veremediniz. Bak dillere düştük. Yazıklar olsun size. 1000 veremediniz. Veremediniz 1000.
Sinirlendim. Ne yapalım? Ben seni yemeğe çıkarayım bugün, kutlayalım.
Vallahi çıkalım kutlayalım be.
Evet. <laughs> En sevdiğin lokantaya götüreyim.
Tamam kız hadi gel, hadi yürü.
Tamam, dur dur. Anahtarı alayım da bu sefer. Nerede ya? Heh, burada. Unutmayalım. <laughs> Evet, en sevdiğini.
En sevdiğim ama değil mi?
En sevdiğini iki.
Çok özledim kız seni.
Ben de gel.
Kanka buldum kolyeyi kanka. Kanka. Oğlum neredesiniz lan? Ne yapayım ben de 10 binim 20 bin oldu.
Lan! Ya hayır ya. En yakın çilingir. Alo.
Efendim?
Abi çilingir mi?
Evet.
Abi ben az önceki evdeyim de bizim arkadaş kapıyı üstüme kilitlemiş. Gelir misin açmaya?
1500'den aşağı babam olsa açmam. 1500.
Abi hayır ya.
1500.
Abi hayır ya. Demin daha 750 açtım.